Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynuyoruz. Ee, ben şu ölümsüzlük totemi üstümde kalmış takayım. Hmm, tamam. Şurada eşya kılıcım olacaktı. Ya evet, şurada yayım. Şunun, bunu, yayım, akım ve kalkanım olacak. Bir de mızrağım, altın elmam. Ben neyi bıraktım? Evet. Kalkanımı da unutmayalım. Şimdi fight. Ben bu üç, üç fight. Right. Çok iyi zıplıyor ya. Ben bu üçlü mızrağı çok seviyorum. Bugün size evimi tanıtacağım. Ay tanıtmıştım, unuttum bir önceki videoyu. Arkadaşlar bakın buralara hayali çeki geldiği için bu tabloları bırakmıştı siz yokken. Hayalet Chucky geldi arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Hayalet Chucky'yi hepimiz hep sizinle birlikte izleyeceğiz. Hemen bir bakalım. Şuraya şu tablolar yoktu ki. Ay pardon pardon arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Küçük bir teknik hata oldu. Hemen çık. Oba. On numara. Orası gizli yerimde, siz biliyorsunuz. Şurayı da kır. Tamam, evimiz on numara. Şimdi bu tuvalleri en iyi nereye koyabilirim? Şurayı bir hava verir belki ya. Şuralara bir hava verebilir gibim ve geliyor. Oo, bu Wither çok güzelmiş. Ben Wither istiyorum. Wither, Wither, Wither. Abi Wither yok mu? Abi iskelet istemiyorum, yok. Yok, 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 yok. Ya Wither. Oh. Wither. Wither güzel. Anam. Yok ya. Neyse arkadaşlar çıkalım. Yerimizde okulumuzda var yatırınca. Aa benim bizim zırhımız yok arkadaşlar, doğru. Ben zırhı tamamen unutmuşum. Giydiğimizde dışarıya çıplak çıplak girdik ya. Of, çok üşüdüm. Abi Netherite'dan. Abi bizim Netherite zırhlarımız nerede? Elytralarımız nerede? Ne olmuş onlara ya? Elytram burada da Netherite zırhlarım yok. Bir türlü al bulamıyorum ya.
Neyse. Elmas alayım, birazcık da netherite alayım. Zaten mas. Arkadaşlar şimdi size tanıtmak istediğim çok güzel bir oyun var. Başlıyoruz. Neyse. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar bu video biraz hatalı. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Siz de öyle videolar çekebiliyorsunuz. Tamam. Evet tamam tamam tamam. O numara şu şalter şeyi kapatıyordu. Hmm, en son bize elmas almıştık. Şimdi bir elmas kafalık, bir elmas şey, bir de ayakkabılık. Tamam. Şimdi tüm zırhı netherite yapma zamanı. Abi netherite. Oğlum netherite yapıcım yok. Oğlum demirim hiç yok. Ha demirim varmış, ben korktum. Şuradan tahta var mı? Tahta da alayım biraz. Tamam, on numara. Şimdi bir masa yapacağım. İki tane yapalım. Üç tane olmuş, neyse. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir tane de nereye koymak? Heh, şuraya koyacaktım. Mutfağa, mutfağa bir masa gerekiyor. Koy. Şuraya koyalım. Ha, tamam. İyi, iyi, fazlasını koyduk. Şimdi netherite külçelerimizi koydum. Hop. Hup. Netherite çağına geçiyoruz. Ben bunları nereden buldum diye sorarsanız arkadaşlar, bu benim çok ileri, abi şunu takmam da neyse. Çok ileri bir level olduğum için ben, bir de arkadaşlarımdan yardım aldığım için böyle güçlenebilirsiniz. Ben şu ölümsüzlük totemini de alayım. Fişekler de var bende tabii ki de. Fişeklerimiz nerede? Burada. iki altmış dörtlük aldık. Tamam. Şimdi ne vakti? Uçma vakti. Uhu, uçacağız. Şöyle. Huu, abi niye uçamadık?
Oo, derin koşucu verdi. S S nine Acoustic Line. Netherite veririz biz. Okey. Nedir? Tamam. Derin koşucu ve hızlı kazıcı verdi. Abi bizim incimiz var mı? Yokmuş. Neyse. İm, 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 im. Tamam arkadaşlar, bu uçmayı deneyeceğim ben. Şimdi elektron yok mu? Zıplarken şimdi şöyle olduğunda elektramızı açtık. Arkadaşlar şimdi finansal iş merkezimize gidiyoruz. Orası da Tük. Al şuradan gidiyorduk. Arayoldan fark ettim. Tük Finans iş merkezleri. Abi ben buradan Allah zıplayamıyormuşum. Sadece yayalar geçebiliyormuş. Abi o zaman niye otopark yapmışlar? Hmm. Stella. Oo. Wow. Burada stajyer var. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben Bay Katil. Oğlum ben Bay Katil. Ay of. Bana iş vermiyorlarmış. Oğlum burası neresi? Aman tanrım. Ah! Sizi geveze çerçeveler. Oğlum ya. Abi gittiler beni attılar ya. Neyse ben gece oraların ışıklarını bir söndüreceğim. Tamam. Neyse şimdi gece. Oh. Bakmıyorlar. Oh, oh, bizi görüyordu. Şimdi şu, şu camını kırdım. Abi stajyer bize bakmıyor değil mi? Bakarsa çok. Ay! Bakıyor. Abi topumuz kaçtı da abi. Yürü git. Bak bir de yürü git diyorlar ya. Bu mızrağı onları şöyle bir saplayacağım. Valemizden çık diyorlar ya. Abi kendileri nasıl bir yerde otur.
Oh, oh. Bir tane şu, oğlum şunu ben çok sinir oldum. Koyamıyorum. Ah abi topumuz kaçtı bu. Abi bir şey diyeceğim. Siz, siz hani şey yapıyordunuz ya, neydi onun adı? Stajyerlik. Beni stajyer olarak işe almadınız ya. Bu ne? Abi o ne? Oğlum ne demek kılıç lan? Sen bunun gücünü bilmiyor musun? Ben bak bak bak. Yanınca çalışana bak. Kafasına koyacaksın. Adam olacaklar böyle. Sen stajyer. Seninle çok işimiz var lan. Seni aç. Bak bak bak. Bir de oraya zıplıyor. Tamam lan oğlum. Şimdi şuraya. Şuraya pusu kuralım. Abi yoksa iş yeri. Oğlum polis var lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oy, polise tek attık. Şimdi tamam. Abi, abi polisin sesi geliyor. Abi hemen gitmeliyiz buradan. Abi nasıl? Ne oldu ya buralara? Hayır. Hayır. Domuzum. Abi domuzum. O en sevdiğim domuzum. Hayır. Oğlum bunu ödeyeceksiniz lan. Yemin ediyorum ödeyeceğim size teker teker. Oğlum can mı lan? Bir ay altın elma ye. Hah. Oğlum yiyeceğim lan size. Bak ateşte yüzüyorum. Öyle sinirlendim lan. Öyle sinirlendim. Aa bak ateşe yüzerek çıkıyorum ya. Yeter abi ya. dört dakikalık ateş. Ateş direnci verdi. Neyse oğlum. Domuzumun leşi. Oğlum, oğlum. Lan. Oğlum bu patlayan benim kulübem değil mi?
Oğlum. Buradaydı lan, buradaydı. Bakın buraya yapmıştım. Hiç param olmadığı için ruh kumlarıyla yapmıştım. Ondan sonra güçlendim, geldim zengin oranın evini soydum. Oğlum soydum, zor soydum ya. Oğlum, bunu ödeteceğim lan. O kişi nerede lan? Hatırladım. Oğlum sen bittin lan, kafanı koyacağım. Hey oğlum! Oğlum sen benim yerlerime nasıl girdin lan? Oğlum gelirim oraya. Hmm, sakin ol, sakin. Sakin ol lan. Oğlum sen ne biçim artistlik taslıyorsun ya? Oğlum bak, bak sinirletme. Mızrağı kafana, o kafana saplarım. Oğlum beni anladın mı? Oğlum anlamadıysan anladığım dilden söyleyeyim lan. Allah'ım ya Rabbim. Lan okuma ver. Oğlum geri zekalı. Oğlum adama ok işlemiyor ya. Heh. Abi yenilendi mi? Oğlum bak. Oğlum bak. Sen bana çok fena bir şey verdin. Ben de seni kesmezsem benim adım Onur değil lan. Oğlum vuramıyorum, vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum. Oğlum bana itaat. Oğlum bak. Bana itaat edeceksin. İtaat etmezsen. Oğlum ben burada bu şehrin sahibiyim lan. Oğlum bu şehrin sahibi ben olduğumu biliyorsun. Benim evimi soydun sen. Öyle şehrin sahibi oldun. Oğlum bak gelirim, gelirim oraya lan. Gelirim. Oğlum cam da kırılmıyor ki ya. Şimdi o kasadaki elmasları istiyorsam. Oğlum kapıdan vurabiliriz, evet. Oğlum bak bak. Lan oğlum vurulmuyor. Abi adamı işlemiyor. Şu an vuruyorum adama. Abi adama vuruyorum şu an. Oğlum gel lan. Yes! Oğlum biz ne yaptık lan? Oğlum bak polisler geliyor. Oo. Abi abi kaçamıyorum. Abi yavaşlık verdiler. Oh, oh, koş koş. Wow. Ateş edelim. Puah. Hadi.
Hadi. Denizde beni fark ederler mi? Al, al lan kafana. Oğlum üçlü mızrağım gitti. Ne oldu? Aa, oğlum. Of. Yara kan damlamadı resmen ya. Aa.